Daha önce travman falan var mı? Niye bu kadar tepki veriyorsun?
Ya biz fakir büyüdük diye biz bir şey alacağız diye bir şey yok ya. Böyle bir şey kabul etmiyorum benim. Evet, yaşadığım şeyler var. Evet, ondan daha çok hassasım bu konuda. Biri bana bir şeyini mi aldın diyemem. Bir kere de bu konuda suçlandım gerçekten. Bunu da yaşadım birebir. İnsanlar çünkü ilk yaftayı fakirsen sana yapıştırıyor. Onun ihtiyacı var.
Daha önce hırsızlıkla mı suçlandın?
Yani evet, benzer bir şey oldu. Ben kimsenin bir şeyini bu yaşıma kadar almadım. Bir lirasını, çöpünü, saç telini, hiçbir şeyini almadım ya. Almam.
Hicran, her delik aransın, bütün kameralara bakılsın. Rica etsem içeri geçer misiniz? Bir Yeşim'le konuşmak istiyorum. Özelse diye. Vallahi öyle demedim. Öyle demek istemedim ya da. Ne oldu anlatır mısın?
Ya da o kelimeler benim kulağımda öyle çınlayınca aldın, aldın, aldım. Böyle oralara gittim, bilmiyorum. Daha küçüktüm ya. Zaten hani hor görülmeye alışkınım. Çünkü
Ne oldu? Anlat bana.
annem okulda hademeydi. Özel bir okulda. Zaten etiket üzerine yapışıyor. Hademenin kızısın.
Benim de travmalarım var. Okul boyunca, hayatım boyunca okuldayken silgi mi kayboldu? Biz yuva çocuğuyuz, biz aldık. Kalem mi? Biz aldık. O mu? Biz aldık. Para mı? Biz çaldık. Ya ben bu duyguyu çok iyi bilen biri olarak asla kimseyi suçlamam. Ortada şu an gerçekten 110 binlik bir yüzük kayıp arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum?